Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berk. Folden kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir LoL videosu ile sizlerle birlikteyim ve bu bölümde sizler için alt koridorda destek rolünde Sona oynuyor olacağım. Umuyorum izlerken keyif alırsınız. İsteyen çok fazla arkadaş vardı Sona'yı, ben de hemen bir çekeyim dedim. Şu an hesabımız Platinelo'da. Platinelo'da bir Sona gameplay göstereceğim sizlere. Ana ürün olarak Aery tercihinde bulundum. Aery ile birlikte karakterimiz çok çok daha verimli. Sizler de oynayacak olursanız mutlaka ama mutlaka Aery ile birlikte oynayın. Ha, muhafız tercihinde de bulunuluyor ama çok da verimli olduğunu söyleyemeyeceğim. Sona adına Aery çok çok daha verimli bir ürün. Hem rakibi dürterken hem de takım arkadaşlarınızı iyileştirme ve kalkan etkisi sunarken Yuumi ve Sivir ikilisi var. Alabileceğimizi düşündüğüm matchup. Bakalım. Sona iyi mi bu sezon demiş. Ben de oynayayım demiş. Fena değil diyelim. Biraz önce bir oyun oynadım. Kazandım Sona'yla. Erken oyunu birazcık sıkıntı arkadaşlar. Erken oyunda yakalanırsanız gerçekten cezasını çektiriyorlar. Ama karşıda Thresh'tir, işte Leona'dır, böyle üzerinize engage atabilecek işte Rell'dir. Bu tarz şampiyonlar yoksa çok rahat bir şekilde oynuyorsanız. Ama bu tarz şampiyonlar varsa gerçekten early game sizi dar ediyorlar. Yakalandığınız anda eğer skill shotlarınız, skill shot diyorum, dodge yeteneğinize güvenmiyorsanız kesinlikle ama kesinlikle piklemeyin. Sorun yaşarsanız onu baştan belirteyim. Hasarı güzel, iyileştirme etkisi çok güzel. Global bir iyileştirme ve kalkan etkisi sunuyoruz. Ki karşıda eğer kalkan veren şampiyonlar varsa onları counterlayacak en güzel şampiyonlar iyileştirme yapan şampiyonlardır. Bunu sizlere de söylemiş olayım. Şu şekilde gidebiliriz koridora. Dediğim gibi Sivir Yuumi ikilisi bir tık sorun olabilir biliyorsunuz. Sivir çok güçlü bir şampiyon değil aslına bakarsanız. Caitlyn bufflandı şu an ama yine de yanında Yuumi olduğu için tedirginlik yaratıyor bize. Beni en çok korkutan Malphite, Yasuo ve Kartuş üçlüsü. Bu karakterler bizi darlayacak. Onun harici pek de önem arz etmiyor. Tekrar söyleyeyim sizlere. Yuumi de burada E yeteneği başlangıcı yapmış. Onu da öğrenmiş olduk. Yuumi de bu sıralar güzel ama çok da tavsiye ettiğim bir pick değil açıkçası. Bakın ne kadar kırılgan olduğunu karakterin bir kere daha görebilirsiniz. Sezon kaç civarıydı onu unuttum. Yanlış hatırlamıyorsam 2 sezon önce arkadaşlar şey yapmıştık. Sıfırdan elmasa serisi yapmıştık bir kere daha. Ve bu seride şöyle şuna kalkanımızı verelim. Platinden elmasa çıkarken sadece sona oynamıştım. Ve full kazanmıştık yani peş peşe o oyunları. Çok güzel performansı vardı Sona'nın. Ama tabii ilerleyen zamanlarda artık o performansı sergileyemediğini görüyoruz. İşte eşya değişikliğidir, vırttır zırttır, bunlar Sona'yı etkileyen faktörler. Sivir bu arada hiç şeyini kullanamadı. Burada koridorun üstünlüğünü kazandık artık Sivir'in manası bittiği için.
Şimdi Sona'nın yetenekleri çok hızlı gelen yetenekler. Sivir'in buna refleks göstermesi birazcık daha zor. Hani bir Leona'dır, bir Thresh'tir yeteneklerini hissedebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz ama Sona'nın yetenek kiti çok hızlı isabet ettiği için rakibin dediğim gibi buna refleks göstermesi pek kolay olmuyor. Bu da koridor aşamasında Sivir'e karşı Sona'nın birazcık daha rahat etmesini sağlıyor. Ha, uzak mesafeden kullandığınız yetenekleri evet sorun yaratıyor ama onun haricinde sorun değil. Şimdi geliştirme işini şu şekilde yapıyoruz. Bakın E yeteneğimi henüz vermedim. Tabi burada da baskın yemek birazcık komik oldu. Tamam, <laughs> E yeteneğini açmıştık. Early game'de Karthus'tan hızlı bir baskın. Neyse bizimkiler de orta koridorda Yasuo'dan skor çıkarttılar. O bakımdan baktığımızda Word. Ya bu koridora Kartuş bir yerden sonra kolay kolay baskın atamayacak zaten, onu söyleyeyim de. Çarpını kullandırtabilseydim o adama iyi olacaktı. Belki de çarpı da yoktu, bilmiyorum. Çalabilirdik. Bak oto atak atıyorum ki Sivir'le aramda çok fazla mesafe var. Sivir'e ben burada yeteneğimi uygularsam kalkanını kullanacak ve mana kazanacak. Bu manayı kazanmasını da istemiyoruz bu arkadaşımızın. Şu an koridorda çok güzel donduruyor Caitlyn. Tam işimize yarayacak bir düzen. Eğer bu karakter early game'i iyi geçirirse, dinçleştirici ay taşını alırsa iyileştirme etkileri çok fazla artıyor. Rahatsız ediciliği çok fazla artıyor ve takım savaşındaki etkisi de çok fazla artıyor karakterimizin. Güzel, bomboş bir Yasuo baskını. Burayı niye bu kadar çok deniyorlar ki? Yani Sivir Yuumi ikilisi 6 level olmadan hiçbir şey çıkartamazlar bu koridordan. Çok güzel yaptı bizimki kombosunu. Orada bir yetenek kaçtı ama hiç önemli değil. Karşılığında daha da fazlasını almış olduk. Bizimki artık midi iyice domine etti. Bir yerden sonra bu Sivir'in Q'ları benim W'mdan dolayı hiç anlamsız bir hale gelecek. Kartuş bu arada şuraya bir totem bıraktı sanıyorum. Ya da daha önceden bırakılmış. Kartuş'u da orta koridorda gördük.
Sivir de muhtemelen Caitlyn'e karşı counter pick olması adına aldı adam. Ama şu an için böyle çok büyük de bir şeyler yapabildiğini söyleyemeyeceğim. Burada normalde adamı sıçra tutuştur Q'ya öldürürüz. Full stack'te olursak. Şimdi artık W fullüyoruz arkadaşlar. Hiç şey yapmayacağız. Adını siz söyleyin. Q'ya vermeyeceğiz. Adamın E yeteneği olduğu için şu an gidip şey yapmıyorum. Sıçra Q kombomu yapmıyorum. Çünkü dodge'layabilir. Rahatlatmak adına geldi. Buradan bir şey çıkartmak adına değil. Çünkü koridorda sıkıntılılardı. Bak, pushlamasına yardım ediyor. Bu tarz şeyler de yapılıyor arkadaşlar oyunda. Ya Karthus'un yaptığı şu an kötü bir şey değil. Sivir base'e gidebilsin diye rahatlatıcı bir hamleydi. Hemen buraya iteceğiz biz de rakibimiz yokken. Base'e gittiler çünkü. Farmda da üstünlüğümüzü elimize alacağız. Ve rakibimizin burada minyon kaybetmesine neden olmaya çalışacağız. Güzel. Şimdi ilk base'de gözyaşı alabilirsiniz. Mana problemini tamamıyla ortadan kaldırmıyor ama çok rahatlatıyor. Biz de şöyle bir gözyaşımızı alalım. Üzerine şu arkadaşımızı alalım. Seni alalım. Bir tane de pink ward alıp bu şekilde çıkalım. Mana problemini dediğim gibi minimize etmemiz lazım. Graves'ı şöyle peel'layayım. Base'e gitsin. Ama base'den çıksın rahatça. Malphite matchup'ında ne yapıyor? İyi durumda. Yasuo'nun farm'a bakar mısınız? Çok kötü durumda. Ama bu arada şeyden yardım istiyor orta koridordan. <laughs> Şey için mavi güçlendirmeyi alsın diye. Gideceğim ben alacağım da. Bence dikkat dikkat dikkat. Sıçrası var mı bizim adamın? Yok. O yüzden denediler zaten. Geliyorlar buradan. Pek engel olabilecekler gibi durmuyor açıkçası. Güzel.
Okey. Rahat bir şekilde bu pozisyonda ejderimizi de çıkarttık. Dediğim gibi şu dakikalar bizim için çok etkili olmak için uygun dakikalar değil. Zamana ihtiyacı var karakterimizin. Uygun zaman geldiğinde istediğimizi yapacağız. Şu adamın kalkanını kullandırtabilsek çok tatlı olur da. Çok güzel dodge attı. Güzel. Yasuo tutuştur bırakmış olsaydı muhtemelen o pozisyon bizim adam için ölüm olacaktı. Adamın kalkanını almaya çalışıyorum da kullanmıyor adam özellikle.
İyi deneme.
Ah, basamadım. Okey. Güzel. Burada iki tane skor çıkartmış olduk. Sivir'in sıçrası çok tuhaftı. Bayağı dümdüz kafamıza sıçra atmaya çalıştı. Ve temizinden pozisyonda skorlarımızı çıkarttık. Burası itilsin. Yasuo muhtemelen bize gelecek. Bir plate daha çıkartmaya çalışabiliriz. Yasuo gözükmüyor. Tamam, aldık. Haydi bakalım. Durumlar güzel. Maşallah, nazar değmesin. Bu şekilde devam edeceğiz. Sivir çok hızlı geldi koridora. 10 CS üstünüz. Eşyalar da üstünüz. Ağır yara bu oyun için çok acil lazım. Bizden şu an kimse gitmiyor. Ben şuradan şu parçayı alayım. Rahat edelim. Sorunumuz kalmasın arkadaşlar. Ne olur ne olmaz, dediğim gibi ben bizim takımdan emin değilim. Hani Platinero'da oynuyoruz ama yapmayabiliyorlar. Adamların oyun tarzları ortada. Adam dakika 11'de 48 CS'i var mesela. Yani kötü durumda olduğunu gösteriyor bu. Bizimkiler de oyun bilgisi konusunda yeterli olmayabilirler. O yüzden biz alalım. Dediğim gibi ne olur ne olmaz. Bot yok bu arada. Bak tahmin ettiğim gibi. Oo, çok güzel yakaladı bizim adam. Bayağı temiz yakaladı. Bir tık sanki gerek yoktu gibi. Bir tık gerek yoktu. Hani böyle all-in yapmak istedi Amumu orada ama hasar yetmeyecekti. Şurada biri var.
Okey. Caitlyn için büyük fırsat. Burada bayağı plate altını çıkarttı. Güçleniyor adam. Güçlensin de. İşimize gelir. İstemedi Qiyana. Oy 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 oy. Caitlyn. Caitlyn, Caitlyn, Caitlyn. Çok yalnız bıraktım. Sivir ulti basacak ona. Aa, doşlayamadı da. Bizim hatamız. Bu tamamıyla benim hatam. Yalnız bırakmamalıydım burada. Ama iki tane orada sıçra almış. O bakımdan word. O helal. Güzel güzel. Karakterin saldırı hızı birazcık az olduğu için minyon da kaçıyor orada. Yapacak bir şey yok. Çok da önemli değil. Orada almam gereken minyonları aldım. Qiyana'mız 6-0. Çok çok kuvvetli bir Qiyana'mız var. Biraz sonra Ejder gelecek ki Okyanus Ejderi bizim takım için çok değerli olacak. Rakibe kaptırmamalıyız Yasuo faktörleri olduğu için. Adamların da late game bu arada çok güçlü. Yuumi burada çok fazla peel'layacak ama Yasuo çok kötü durumda olduğu için Malphite'ın pek bir anlamı kalmadı. Bu da fırsat. Yani Yasuo'nun etrafında oynayamadılar. Yasuo'nun etrafında oynayamadıkları için de güçlenemedi adam. Ki oynasalar da ne yapabilirlerdi?
Tam kafa. Al bakalım. En iyi nişancısı benim. Sen iyi oluyorsun.
Ah! Caitlyn. <laughs> Vuramadı da o da. Double'ı ben mi attım? Double'ı da ben. <laughs> Neyse bizim adam keser güzel. Word. Şimdi dinçleştirici ay taşı bitti. Karakter için core eşyaydı dediğim gibi. Burada bilinmezlik küresinde bitirdiğimiz için ağır yara etkisi uygulamış olduk. Çok fazla iyileştirme etkisi de sunamadı. Özellikle önce Q'mu attım. Yalnız burada sıkıntı olan unsur bakın. Kule faktörü. 437 yedim kuleden. Ne oldu bilmiyorum ama kuleyi orada aradan çıkartamadık. Tabii minyonlar olmayınca etrafta kulenin yediği hasar azalıyor. <laughs> O da o kuleye son vuruş yapmamızı çok zorlaştırdı. Kule son vuruşunu da ben yaptım aradan. Ov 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 ov. Malphite ulti atacak ona direkt. Çok geç uyandı. Aa, Yasuo'yu nasıl etki etti ya o kadar menzilden? Sivir yok ediyor. Aa, Sivir diyorum. Qiyana.
Ya biz nereden bilelim Graves'cım <laughs> adamı fark ettin mi, fark etmedin mi? Aa, red'ini falan almış. Bottan alınabilecek bir şey kalmadı. Tapa alamet bırakıldı. Bence mid'e bırakılsaydı daha iyi olacaktı. Zaten taptaki kule düşmüştü. Şu an oyun orta koridora toplanacak. Arama çevireceğiz oyunu. Bu kafa atarsa çok şükür. Atamayacak. Kötü alamet kullandı ama. Oo. Rakip botun gelmesi işleri çok bozdu. Hiç beklemiyordum. Aa, Yasuo sıçrattı. Oho, Graves arka tarafta skor almış. Ah cana bak, cana bak. Yuumi de çıkıp bloklamadı ha. Gerçi Yuumi'nin canı ne kadardı görmedim ama. Neyse sıkıntı yok. Şimdi burada Ionia çizmesini bitireceğiz arkadaşlar. Ayakkabının bitmesi önemli ve Ionia çizmesi Sona için çok önemli. Bekleme süresinde azalmaya çok ihtiyacımız var. Yeteneklerin süresi ne kadar kısalırsa o kadar fazla yetenek kullanacağız. Ki gözyaşımız olduğu için bu noktada mana problemi de çekmeyeceğiz. Bunu da daha sonrasında baş melek asasına çevireceğiz zaten. Sivir bitik durumda ama Caitlyn'le de arasında çok büyük bir fark olduğunu söyleyemem.
Geri çekil.
Aa, başta atsana Amu. Ah, Amu'yu <laughs> yani ne bileyim başta atsa ultisin bekleme süresinde miydi acaba? Emin olamadım yani. Qiyana da ölecek burada. Ah, Amu yaktın bizi Amu. Ya adama o kadar güvenerek gittim ki o pozisyonda ultisine de bakamadım. Yani kullanırdı diye düşündüm. Herhalde ultisi bekleme süresindedir dedim. Adamların güçlenmesine fırsat veriyoruz. Kartuşun üzerine çok kilo oldu. Graves öldü burada.
İyi direndi ha. Tahmin ettiğimden daha fazla direndi. Güzel, iyileştirme etkilerimiz artmaya başladı. Bedavaya verirsek bu oyunu gerçekten üzülürüm yani. Çünkü Yasuo bu oyunda yoktu. Orta koridorumuz güçlü ama bir yerden sonra düşecek. Yani adamlar 5 kişi geziyor, doğru söylüyorlar. Malphite sadece R'ye basacak ve Yasuo'nun da ulti atabilmesi için büyük bir fırsat ortaya çıkmış olacak. Qiyana'nın etrafında oynayabiliriz onu peel'lamak adına. Ama Amumu'ya da çok güvendiğimi tekrar söylüyorum. Söyleyemem. Şuradaki bitkiyi kırmam lazım. Ah be. Morello aldım mı? Almamış. Mutlaka bir şeyler çıkartmamız lazım. Malphite pozisyona dahil olacak. Öh, menzile bak. Oo, helal. Ah, hiç fark etmedik adamı. Güzel.
Kız kardeşlerim gibi.
Güzel. Yasuo'nun orada o wall'u açması gerekiyordu. Açmadığı için de lose'luyorlar direkt. Tamam, güzel. Bayağı da bir spell almış olduk pozisyondan aslına bakarsanız. Yasuo wall'u açmadığı için benim ultimi durduramadı. Ultimi durduramadığı için de pozisyon onlar adına yalan oldu. Hemen base vakti benim için tekrardan ya da yok. Gale Force'u kullanmanın manası ne? Ne mana? Ah.
Yorum ya, yani şu an ağır yara alan kimse yok farkındaysanız. Bir Amumu'nun yeleği var. O kadar. Böyle bir sorun olacağını da söylemiştim sizlere. Şu akansu asasına da başlayalım. Bu eşya da bizim için büyük fırsat. Ultim olmadan savaşmamalıyız. Yasuo'nun W'su beni counterlıyor. Tekrar tekrar söylüyorum. Ona çok dikkat etmek zorundayım. Qiyana'nın ölmesi kötü oldu. Malphite'de ulti var mı acaba? Malphite'ın ultisi yokmuş. Qiyana için kullandı demek. Riskli bu arada. Şu an benim ultim olmadığı için bir takım savaşı çok riskli. Ve takım savaşını dağınık oynamamız gerekiyor bu adamlara karşı. Bu adam burada ne yapıyor? Kesmeyeceğiz mi biz bu adamı? Rahatça takılacak mı? Minyon kesecek mi? Caitlyn orada tek kaldı. <laughs> Çok dağınık ve kararsız bir savaş yaptık şu an. İyi, bizimki de arkada kartuş yakalamış. Neyse şu an yapabiliriz. Güzel. Qiyana kartuş çok rahat bir şekilde burstleyip tekliyor. Ama karşında kendisinin de ölebileceği durumlar oluyor. Onlara çok dikkat etmesi lazım. Güzel. Yani Yasuo kötü bir oyun geçirmiş olabilir. Şu an hani bir şey diyemiyorum Yasuo'nun. Yani şey diyor, kartuş oyun adil değil falan filan diyor da yani tam tersi bir durumda da bizim için adil olmayacaktı. Oyun eşit ranklara göre adam dağıtıyor. O oyuncu iyi de oynayabilir, kötü de. Ben bu oyunda kötü performans sergileyebilirdim. Ki iyi bir performans sergilemiyorum. Yani dediğim gibi oyun çok adil bence. Hatta şunu söyleyeyim, League of Legends'ın eşleştirme sistemi adillik konusunda birçok oyunla yarışır düzeyde. Hani siz diyor olabilirsiniz ya nasıl adil olabilir, işte benim oyunuma böyle oyuncular geliyor, yüksek elo oyuncular geliyor, şöyle böyle. Ama sizin KDA'nıza göre geliyor mesela bir sıralı seçimde bu oyuncular. Şunu bir keselim ya.
Soğuk ne vaat ediyorlar.
Saygılar hocam. Ben tek yedim kartuştan. Evet işte bu karakterin de olayı bu. Çok kırılgan kalıyor. O kadar iyileştiriyorsak bir zahmet. Çok iyi. Yine aradan bir oyuncularını çıkartmayı başardık. Ultim var bu arada. Buna girerim. Ah! Yakın kalsaymışım ona ayakta tutuyormuşuz adamı. Güzel. Taptaki inhibiyi de açacağız muhtemelen. Yani Nexus Kulesi'ne yürüyebiliyormuşuz ha. Uy, Burst'a bak Graves. Graves çok vuruyor. Bu ne? Ben de istiyorum bunu oynamak. GG. Arkadaşlar alt koridorda destek rolünde sona da bu şekildeydi. Umuyorum video hoşunuza gitmiştir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız like ve yorum atarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.